Mesajı, yirmi dört Kasım anısına sinevizyon gösterimi, mesleğe yeni paket takdimi ve hizmet şeref belgelerinin verilmesi.
Küçük kainat denmektedir. İnsan iyi ile kötülüğün, güzellikle çirkinliğin, ulvilikle sufliliğin aynı anda barındığı girift, komplike bir varlıktır.
Büyük bir sabırla ve ısrarla tohum beş yıl süresince sulanıp gübrelenmeseydi, ağacın büyümesinden, hatta var olmasından söz edebilir miydik?
Tam yirmi dört yıl önce taçlandı Kasım bu güzel anlamla. yirmi dört Kasım bin dokuz yüz yirmi sekiz günü Ata'ya Ulus Okulları Baş Öğretmenliği'nin verildiği gündür. Atatürk yepyeni pırıl pırıl bir Türkiye'nin yaratılmasında öğretmenlere büyük görev düştüğü inancındaydı.
Öğretmenliği kabul ettiği yirmi dört Kasım hepimize kutlu olsun. Güzel mesleği olan öğretmenliğe ayırdım. sıfır beş sıfır bir bin dokuz yüz seksen bir tarihinde Erzurum Hınıs
Kaya, Hatice Uslu, Özge Öztürk, Hatice Erken, Mustafa Erken, Enes Dolu,
Mehmet Emre Kazancı, Kübra Bıyık, Eray Sargın, Oğuzhan Bolat, Vildan Şen, Safinaz Kuru.
Anayasada ifadesi bulunan Türk milliyetçiliğine, Anayasada ifadesi bulunan Türk milliyetçiliğine, sadakat, milletin hizmetinde olarak, tarafsız ve eşitlik ilkelerine, tarafsız ve eşitlik ilkelerine, üzerine yemin ederim. Namusum ve şerefim üzerine yemin ederim. Teşekkür
Münasebetiyle bir nevi öğretmenlerimizin bayramı olan yirmi dört Kasım'ı içtenlikle kutluyorum. Bir tarafta andını içen öğretmenlerimizi izledik, gururlandık eğitim camiamıza. Biz askerlik yemin törenlerini seyrederiz. Eğitimlerini tamamlayan, tamamlayan askerlerimiz. Eğitim ordumuzun neferlerini de biraz önce gururla, iftiharla seyrettik. Hayırlı olsun diyor ile devam edecek. Biz öğretmenlerimizi bağrımıza basıyoruz, öğretmenlerimizi şükran ve minnetle anıyoruz. Netice itibariyle
Tebeşir. Ben bir öğretmenim ama fecrimde devler güreşir.
Bir yol bilirim aya, bir yol bilirim.